Evet değerli dostlar, Çeşitli Videolar kanalından merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası bir dere yatağı, sessiz ve ıssız bir yerde. Burayı bana tarif eden arkadaş burada dere yatağında arkadaşlar çeşitli sulara taş atmalar, buna benzeri olayların yaşandığını iletti, söyledi ve dere boyunca ilerlediğimizde hemen derenin sol tarafında çok eski bir yapı, çok eski bir yapıda da çeşitli seslerin geldiğini söyledi. Onun için arkadaşlar hep birlikte bugün bunun araştırması için buraya gelmiş olduk. Arkadaştan ben röportaj istedim değerli dostlar. Fakat arkadaş çekindiğini, korktuğunu söyledi. Israrla söyleyince de YouTube'a ekran karşısına çıkmak istemediğini, sansürleyeyim dedim. Onu da kabul etmedi. Tarif üzerine arkadaşlar buraya geldik. Birazdan hava kararınca hep birlikte bakacağız. Hangi vakaları yaşayacağız, neleri göreceğiz ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar dere yatağını görüyorsunuz. Şimdiden size iyi seyirler. Bir de dere yatağını size göstereyim. Havanın kararmasını şu anda bekliyorum. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Dere yatağı şu şekil ve uzanıp gidiyor. Hava karardıktan sonra değerli dostlar hep birlikte videomuza başlayacağız. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim. Yalnızım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hiç kimse yok. Bakın. Hemen çeviriyorum. Hiç kimsenin olmadığını görüyorsunuz. Çantam burada. Başka da hiç kimse yok. Ve bu dere yatağında, yatağında tek başıma mücadele edeceğim. Neler göreceğiz, nelerle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Şimdiden sizlere arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Evet değerli dostlar, ya Allah ya Bismillah deyip videomuza başlıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar videoyu kesmemeye çalışacağım, onu size söyleyeyim. Çeşitli su sesleri, kurbağa sesleri geliyor. Arkadaşlar kimse yok, onu söyleyeyim yani. Ama tırsmıyor değilim. Arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Kapatmamaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın hiç kimse yok. Bakın. Onu da göstereyim. Sonra yalan dolan diyenler oluyor. Ama inanın hiç kimse yok arkadaşlar. Hep birlikte Arkadaşlar bakın çeşitli sesler geliyor, onu size söyleyeyim. Su sesini duyuyor musunuz? Biraz dinleyin. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar eğer bir saldırıya uğrarsam videoyu bırakıp kendimi korumak zorunda kalacağım. Şurası bayağı derin arkadaşlar. Gidemeyeceğim oradan. Şuradan gitmeye çalışıyorum. Bakın ıssız bir yer. Görüyorsunuz. Kendimi korumak zorunda kalacağım değerli dostlar. Ondan sonra korktu şöyle böyle yaptı demeyin. Mecburen kamerayı atacağım arkadaşlar elimden. Çünkü bir elimde kamera değerli dostlar, bir elimde de gördüğünüz üzere el feneri mevcut. Dolayısıyla arkadaşlar kendimi korumak için bakın görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Issız bir yer ve kas karanlık. Tek başımayım. Henüz. Henüz bir şey duymadım arkadaşlar. Kurbağa sesleri mevcut. Arkadaşlar ses geldi. Arkadaşlar ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar yalnızım. Bakın. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar ses geliyor. Ses geliyor. Orada parlayan bir şey var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar. İnanın kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Ama çeşit çeşit seslerin geldiğini söylemek mümkün. Arkadaşlar. İnanın Çeşit çeşit sesler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuraya bir taş düştü arkadaşlar. Bakın şuraya bir taş düştü arkadaşlar. Şuraya bir taş düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kim var orada? Arkadaşlar bağıramıyorum da burada, biliyor musunuz? Diğer yerlere benzemiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Koca koca taşlar. Sinekleri görüyor musunuz değerli dostlar? Üf. Üf. Arkadaşlar bir yapı burada bir yerde. Orada bir şey parlıyor. Bir şey parlıyor orada. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şu an tek başıma hiç kimsenin bakın olmadığı bir yerdeyim. Gördüğünüz üzere. Bismillah. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Kimse yok. Tamamen dağdayız, taştayız. Vallahi arkadaşlar ne? Ses. Arkadaşlar kendimi savunabilirim. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar ses geldi. Bismillah. Bismillah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ses geldi. İnanın ses geldi. Arkadaşlar kendimi savunabilirim. Dolayısıyla kameraya atabilirim. Bilginiz olsun. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Ses geldiğinden eminim arkadaşlar. Kamera yansıdı mı bilmiyorum. Bakın. Ses geldiğinden eminim. Dere yatağı uzanıp gidiyor. Ve buralarda arkadaşlar bir yapının olduğu söylendi. Onu bulmaya çalışıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyı görüyor musunuz? Yapı burada. Yapıyı gördük. Ve şurada arkadaşlar yapının bir çıkışı olduğu söylendi. Bakalım bulabilecek miyiz? Öyle bir şey var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar hem el feneri tut hem kamerayı tut. Bunlar kolay şeyler değil. Bakın. Bunlar çok kolay şeyler değil. Onu size söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar orada bir tünel. Tünelin çıkışı olduğu söylendi. İnşallah. Ah, suya bastım. Arkadaşlar ses geliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Çalının arasından ses geliyor arkadaşlar. Biz en iyisi o yapıya gidelim. Arkadaşlar videoyu hiç kesmedim. Yalan dolan olmasın diye videoyu hiçbir şekilde kesmedim. Yaklaşık on dakikadır da videoyu hiç kesmiş değilim. Ve ıssız yerde yalnızım. Evet arkadaşlar yapıyı görüyorsunuz. Yapıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Pencere görüyor musunuz? Bu yapıya çıkacağız. Arkadaşlar elimdeki şeyi sırtıma, arkama koyayım. Bir saniye. Artık güçlük çekiyorum. Hem videoyu tut hem de videoyu çek hem el feneri tut. Olmuyor arkadaşlar. Ses geldi. Ses geldi. Ses.
Evet arkadaşlar. Hakikaten ıssız bir yer. Ya Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ikinci bir el fenerine ihtiyaç duyuyorum. Çünkü bunda ışığı bitmiş ya. Ne çabuk bitti hiç yakmadığım halde. Arkadaşlar yemin ediyorum ilginçtir. Şu sol taraftaki el, el feneri kendiliğinden yanıyor. Ne için bilmiyorum. Ama şurada bir şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ne var burada bilmiyorum. Evet evet dostlar, yapı bu. Bakın. Evet. Yapı da bu. Zaten el fenerinin, diğer el fenerinin arkadaşlar ışığı bitmiş durumda. Yapıda, dere yatağında görüyorsunuz. Evet dostlar. Yapı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu şekil. Evet. Arkadaşlar ses geliyor. İnanın ses geliyor. Kulakla dinlerseniz sesin geldiğini her türlü anlayacaksınız. Yapı bu arkadaşlar. Arkadaşlar inanın. Yani kulaklıkla dinleyin, çeşit çeşit sesler geliyor. Bakın. Ve arkadaşlar görüyor musunuz? İncir ağacı mı? Oraya yakına gidelim. Evet. Evet dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, taşı görüyor musunuz kocaman? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yapı tamamen çatısı falan yıkılmış. Bakın görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çatısı ahşapmış. Yıkılmış ki. Görüyor musunuz? Ama arkadaşlar çok yani eski bir yapı. <clears throat> Artık şato mu? Ya nedir bilemiyorum. Buna benzeri bir şey bakın. Bilemiyorum.
Arkadaşlar bakın, hiçbir şekilde videoyu kesmiyorum. Kesmemeye çalışıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru. Arkadaşlar bu incir ağacı mıdır? Bilemedim. Şu anda arkadaşlar bakın, görüyor musunuz pencerelerini? Allah bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar bakın. Şu, buna ne diyorsunuz bilmiyorum. Yani yorumlarda yazabilirsiniz. Kolun mudur nedir? Arkadaşlar tamamen demirden yapılma ve bu şekilde arkadaşlar kalmış. Arkadaşlar anam. Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar incir ağacının dibindeyiz. Arkadaşlar incir ağacının dibindeyiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen koru. Ya Rabbim. Arkadaşlar şurada bakın. Şurada arkadaşlar burada bir şey var. Görüyor musunuz? Bakın bir geçit gibi bir şey var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kayıyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya Allah bismillah. Aha! Arkadaşlar. Burayı görüyor musunuz? Ve arkadaşlar burası alt geçit gibi bir şey, bilemiyorum yani. Ama bakın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen koru. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar burası da nasıl bir şey görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Nasıl yapılmış. Ne var burada? Niçin yapılmış bilmiyorum. Yani alt geçit arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ses. Ses arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eğildim tamamen. Çıkış burası. Arkadaşın dediği doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kelebekleri görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar içine bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Arkadaşlar hiç kesmedim videoyu. İncir ağacı. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Demirler kolon mudur? Nedir bilmiyorum. Ya Allah bismillah. Buradan nasıl çıkacağım ben? Ya Allah bismillah. Ya Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar. Ah! Şurada dağ gibi bir şey oluşmuş durumda. Bu binanın içinde ama değerli dostlar bina gerçekten çok eski bir bina. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bilemiyorum artık, siz karar verin. Çeşitli sesler duydum ben. Bir kere taş atıldı. Gördüyseniz arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar hiç videoyu kesmedim. Siz de gördünüz. Hiçbir şekilde video kesmedim. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Özür Evet arkadaşlar video hiçbir şey kesmedim. Bakın değerli dostlar, dere yatağını görüyorsunuz ve dere yatağında şöyle arkadaşlar bir yapı. Bakın dere yatağında bir yapı. Eh, şarj efendilerim arkadaşlar maalesef efendilerim biri boşalmış durumda. Görüyorsunuz. Bakalım hangisi daha boş. Evet. Bu iyi. Şu yok. Bu iyi arkadaşlar. Bu daha iyi. Bu ise daha karanlık. Evet, doğru. Daha karanlık. Evet arkadaşlar. Bir kapanış videosu yaparsak, konuşması yaparsak iyi olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle Kapanış konuşması yaparsak sevineceğim. Evet. Şöyle biraz daha kaldırırsak. Evet. Değerli dostlar. Dere yatağından uzanan bir yolla nereye kadar geldik görüyorsunuz. Terk edilmiş yapıya geldik. Orada dere yatağının içerisinde arkadaşlar bir taş atma sesi geldi. Ve bir iki ses daha geldi arkadaşlar. Çalılar arasında yapıda da tünele girdiğimizde bir iki ses daha geldi. Yorumlar sizin. Arkadaşın dediği gibi var mı yok mu? Siz değerlendirmesi yapın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, emeğe saygı duymayı, bu emeğe karşılık birer like, birer yorum, birer beğeni, birer paylaşım yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.